Neyi bu kadar düşündün? Görmedim mi sanıyorsun Viranshu Singanya? Ama yanılıyorsun. Kardeşinin tabutunu nasıl yok ettiğini gördüm. Denir ki eğer şekil değiştiren kartalın ölü bedeni ay ışığına tutulursa ruhu asla huzur bulamaz. Şimdi seni kışkırtmak için tam da bunu yapacağım Viranshu Singanya.
Kız burada. Bir mağarada. Ve Tir'in tabutunu çıkarıyor. Saat tam biri beş geçiyor ve şu an Veer en güçlü haline ulaşmış olmalı. Ve saat iki olup gücü azalmaya başlamadan onu buraya getir. Acele et.
Ah, bana ne oluyor böyle? Su. Su. Ah!
Vir! Vir, ne oldu? Bir ses duydum.
Nasıl duyarsın? Bu evdeki bütün odalar ses yalıtımlıdır.
Aa, Vir, dikkat et.
Ah,
Yani tam olarak neydi dikkat etmedim ama bir şey hissettim. Vir, hiç iyi değilsin. Doktoru aramalı mıyım?
bilmiyorum. Kontrolümü kaybediyorum. Bu ilk defa başıma geliyor.
Yani Bani şimdi burada olmalıydı. O senin karın ama dışarıda dolaşıyor. Bilmiyorum gece yarısı dağda mağaralarda ne yapıyor.
Bani evde değil mi? O mabede mi gitti?
Vir, çok üzgünüm ama kulak misafiri olmak istemedim. Telefonda çok yüksek sesle konuşuyor.
Terastayken Bani'nin evde olmadığını neden söylemedin bana?
Ve Vir beni bekliyor.
Bırak!
Aa, doğru zamanı bekliyordum hayatım. Kıyametin kopması için.
Selam bebeğim.
Beni iyi dinle. Plan devrede. Hazır ol, tamam mı?
Tamamdır canım.
Ne planından bahsediyor? Ne yapacak?
Merhaba.
Ne merhabası? Veer nerede?
Bani! Hayır, hayır dur, dur.
Geriye otuz dakika kaldı.
Yani yetmez mi?
Yeter. Veer hiç beklemeden saldıracak. Sen sadece izle. İşini bitirmesi birkaç dakikasını alacak. Sadece birkaç saniyemiz var. Anladın mı?
Nasıl Tyr'in tabutuna dokunabildin ha? Ha? Hemen geri çekil. Uzak dur ondan, hadi çekil.
Çok güzel. Yılana bir defa saldırdığında zehirli oklarımızla onu vuracağız. Ve yılan öldüğünde onun güçlerini ele geçireceğim. Çünkü kural bu. En güçlü yılanı öldüren o güçlere sahip olacaktır.
Eğer olur da ıskalarsan merak etme. Yılanın güçlerini seninle paylaşmak için hazır olacağım.
Hedefi kaçırabileceğimi nasıl düşünürsün?
Çünkü üç tane ok istedin.
Evet öyle istedim, ne olacak? Sen okunu al ve yerine git hadi.
Yolumdan çekil.
Mümkün değil bu.
Gideceğim dedim.
Sana gidemezsin diyorum. Hemen geri çekil. Hadi şimdi. Yoksa hiç gidemeyeceksin. Ne tür bir kızsın sen? Kim olduğunu sanıyorsun? Geri çekil. Kimsin sen?
Aynı senin bana yaptığın gibi Viranşu Singanya. Sen benim zaafımdan faydalandın. O zamanlar ben de böyle düşünüyordum. Bir insan nasıl bu kadar zalim olabilir diye, nasıl benimle zorla evlenir?
Ben sana seçenekleri sundum.
Ne seçeneği? Eğer seninle evlenmeseydim kız kardeşimle evlenecektin ve onun hayatını mahvedecektin.
Aa! Sana yaptığım şeyi hak ediyorsun. Sen benim kardeşimi öldürdün. Ama ben senin hayatını bağışladım.
Ben de onun hak ettiği şeyi yaptım.
Bu ne cüret Bani? Kardeşim hakkında sakın bir şey söyleme. Yoksa sonucu ağır olur. Seni uyarıyorum.
Söyleyeceğim, söyleyeceğim. O ölmeyi hak etti, söyledim işte. Ne istiyorsan yap şimdi.
Hayır, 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 hayır yapamazsın. Bunu yapamazsın. Kardeşim ay ışığına dayanamaz Bani. S- sakın yapma bunu.
Neden? Ay ışığı beni etkilemiyor, seni de etkilemiyor. Kardeşin nasıl etkileyecek? O zaten bir ölü. Ha, hayatta bile değil.
Bunu neden yapıyorsun ki? Neden yapıyorsun?
Çok yoruldum. Senden bıktım. Benden nefret ediyorsun, yine de evlendin. Beni öldürmek istiyorsun ama buna rağmen kardeşini öldürdüğümü söylemedin. Niye söylemiyorsun? Niye saklıyorsun? Niye onlara gerçeği anlatmıyorsun? Eğer onlara söylersen nihayet birbirimizden intikam alabiliriz artık sonunda.
Vay canına! İntikam almanın mükemmel bir yolunu buldun. Bani kardeşime saygısızlık mı edeceksin? Bunu mu yapacaksın?
Evet yapacağım. Tabii ki yapacağım. Çünkü siz bunu hak ettiniz. <laughs> Ne oldu? He? Nur'un bedenine ne yaptığını unuttun mu?
Bunlar senin kardeşinin başına geldiğinde saygısızlık olduğunu mu düşünüyorsun? Ne ekersen onu biçersin. Tanrı'nın adaletinden kimse kaçamaz, sen bile.
Bani! Beni kızdırma artık.
Yapmak istediğim bu. Öfkenin sınırlarını görmek istiyorum. Benden nefret ediyorsun değil mi? Bu düşmanlıkla neler yapabileceğini görmek istiyorum. Göster gerçek yüzünü.
Hayır, tabutu yerine koyacaksın hemen.
Yoksa ne yapacaksın? Gerçek yüzünü gösterecek misin? Zarar verecek misin? Hadi vursana, vur diyorum. Cesaretin varsa elini kaldır. Bekliyorum hadi.
Vir, hadi artık Bani'yi dinle ve vur ona.
Acele et Vir. Sadece dört dakika kaldı.
Bani! Ti! Ti! Bugün başına büyük bir bela aldın.
İki dakika.
Bunu kardeşime nasıl yapabildin Bani, nasıl? Ha, nasıl yaparsın?
Öl şekil değiştiren yılan. Ellerimden öl.
Bani?
Ne oldu?
Bana yalan söyledin sen.
Hayır, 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 hayır. Bu olamaz.
Zaman doldu. Bir saat geçti ama Veer ona saldırmadı.
Fırsat kaçtı. Ama olsun. Şimdi zehir Veer'i etkileyecek.
Bana arkamdan saldırdın.
Ne?
Beni öldürmek istedin. Zehirleyerek.
Sen ne diyorsun?
Ne oldu? Bu yılan neden ölmedi? Neden?
Sakin ol. Bugün şans bizden yana değildi. Ama buradan hemen gitmeliyiz. Sen eve dön. Ben farklı bir yoldan gideceğim.
Ne? Ona ne oldu? Neden bedeni soğumaya başladı? Niye onu zehirlediğimi söyledi ki?
Bana arkamdan saldırdın.
Sana arkandan asla saldırmam Vilemçu Singanya. Her zaman açık açık saldıracağım.
Kaçtı. Senin şu büyük planlara ne oldu? Bana geldin. Süper güçlerinden bahsettin. Hani o güçler?
Veer'ın onu kurtaracağını nereden bileyim? Bu benim hatam değildi sadece. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar planladım. Ve sen Bani'yi neden buraya gönderdin ki?
Biliyorum. Ona Tir'in tabutuna saygısızlık etmesini söyledim. Böylece Veer sinirlenecekti. Ama her şey ters gitti.
Her neyse olan oldu artık. İleride yine şansımız olur. Sanki asırlardır bu yılanı yenmek istiyormuş gibi davranıyorsun. Yani alt tarafı birkaç gün önce geçmişi hatırlayınca başladın.
O gün aramızdaki bağı öğrendim ben. Negaşvari'nin altın çağda bana nasıl hükmettiğini hatırladım. Beni hep gölgede bıraktı o.
Tanrı seni onurlandırmayı seçti. Sana bu güçleri veren, şekil değiştiren yılan yapan oydu. Bu senin en güçlü yılan olduğun anlamına geliyor.
O gün gülümsedim ancak bu mutluluğumun göstergesi değildi. Ya! O gün öfkemi saklamak istedim. Bana çok yanlış yapıldı. Nageşvari her yerde övüldü. İnsanlar hep onu takdir ettiler. Devam et ve onları yok et. Bana çok haksızlık edildi. Bütün güçler o şekil değiştiren yılana gitti. Oysa bunu almayı ben hak etmiştim ama onu elde edemedim. Nageşvari'nin aşkı dışında elime hiçbir şey geçmedi.
Ama sen beni buldun. İyi ki birbirimizle tanışmışız.
Bunu sen yapmadın. Ben akıl ettim. Altın çağdan birinin benimle karanlık çağa geleceğini biliyordum. Ve yapmam gereken onu bulmaktı.
Ve işte benimle tanıştın. Ama nasıl anlayabildin bu şeytani güzelliğin sana yardım edebileceğini?
Kötü niyetini gözlerinde görebiliyordum. Yılanlardan nefret ettiğini biliyordum. Ve bunu kullanabilirdim. Yılanların düşmanı, kartalların dostudur.
Hmm. Ben kartallarla altın çağda müttefiktim. Bu çağda sadece bir kartal sırlarımı biliyor ve o da Şukla. O gün beni takımının bir parçası yapmasaydın... Hmm. Şimdiye kadar seni akşam yemeği yapardım.
Beni öldürme, işine yarayabilirim.
Fakat bu yılan bana nasıl yardımcı olabilir?
Eşim. En güçlü yılanın eşiyim.
Eşi kimin umrunda olur ki? Ben sadece...
Evet, bunu biliyorum. Sadece en güçlü şekil değiştiren yılanı önemsiyorsun. Ben de Şukla'nın senin dostun olduğunu biliyorum.
Wow! Ödevini yapıp gelmişsin.
Sana bir teklifim var. Benimle el ele ver. Aramızda sır olarak bir anlaşma yapalım. Şukla bunun dışında kalacak. O Bani'nin şekil değiştiren yılan olduğunu biliyor. Birlikte onu öldürmenin bir yolunu bulacağız. Kim onu öldürürse güçlerine sahip olacak. Ve bu gücü başkasıyla paylaşabilir.
Gerçekten ilgi çekici bir teklif. Ama sakın beni kandırmaya çalışma. Çünkü gözüm üstünde olacak.
Benim de senin üstünde.
O yüzden Şukla'yı çağırdım ki seni bütün dünyanın gözü önünde öldürsün.
Ama gerçekte seni hayatta tutacaktı. Yani anlayacağın seni şekil değiştiren yılana karşı kullanacaktık.
Zavallı Şukla'ya üzülmeden edemiyorum. Aramızdaki anlaşmadan haberi yok.
Bu doğru ama kral sırlarını piyonlarına açıklamaz, öyle değil mi? Bu yüzden bugünü uzun zamandır bekliyorum. Plan devrede. Hazır ol, tamam mı?
Bu ne işe yaradı? Başaramadık.
Bu defa öyle ama bir dahaki sefere başaracağız.
Göreceğiz.
Dinle. Merak ediyorum. O şekil değiştiren yılanı hiç sevmedin mi?
Sevdim. Elbette sevdim. Biz birbirimiz için yaratıldık. Ona olan aşkım burada. Ama bu da güce karşı duyduğum aşk. Zor seçim, biliyorum. Ama ne yapalım? Bir şeyler kazanmak için bazı şeyler feda edilmeli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.